Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bu benim ikinci videom. Eymoş'la parti çekiyoruz. Kardeşim durarsa göstereceğim size nasıl oynadığımı.
Hala sen de konuşabilirsin.
Bu seferkini benim dur bir.
Abi ver ya.
Bu seferkini benim Erdal öğretmenime benzeten bir karakterle oynayacağım. Gerçekten bayağı benziyor. Emojilerden dondurma yemesini alacağım. Aga be, dondurması düşüyor. Yürüyüşlerden bunu alacağım. Yeteneklerden tabii ki de bu. Pardon, maça başlayalım arkadaşlar. Dereceli mi oynasam? Yok ya. Sarmaz. Şimdi en zoru olan Block Dash Legendary oynayacağız. Bu sefer Eymen olsun, ikinci videomu çekiyorum.
Tabii ki de arkadaşlar abimden sonra ben çekeceğim.
Abi tırtıklı cips, oh be. Ruffles gibi.
Bakın benim bayağı var.
İyi izleyin beni.
Evet, Apocuğum çayını içiyor.
Kok kok kok. Yok aşağı yapamam.
Uy.
Ne?
Oğlum he.
Gördünüz mü? Bu arada arkadaşlar bunun adı altın muzu. Benim hesabımın da adı elmas muzu. İsterseniz bakın. Elmas muzu hesabı çok güzel. Bunu da benden çalmış altın muzu. Oha! Nasıl yapıyorum lan?
Oğlum ben senden çalmadım ki ya. Seninki elmas muzu.
Oy! Çok güzel yapıyorum arkadaşlar.
Sen biraz pro olduğun için ben de altın muzu yaptım. Altın daha düşük bir fiyatta.
Oy! Mükemmel yaptım arkadaşlar. Yes! Gördünüz mü?
Abi sesini kıs.
Annem
Sesini kıs.
Apo annem öyle kızıyor ki geğirmeme. Tokat yapıştırdı geğirimde. Sonra tuvalete gir dedi. Oğlum biz yarın Muhammed Agil'e gidecekmişiz ha.
Ben gelmeyeceğim ki, Alen gidecek tek.
<laughs> Annem de
Orada da bir tane efsanevi ya da özel getirtirsin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi sonuna kadar gideceğim. Zorlandığım yerlerde size o hareketi göstereceğim. Ben Bağ Pro'yum çünkü.
Baba Pro.
Ya oğlum geç kadını Bağ Pro koysaydın. Bak bir tık.
Abi senin adın gözükmüyor.
İki tık. Vun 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 vun.
Abi adın gözükmüyor.
Gok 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 gok.
Ne var oğlum işte gözükmesin daha iyi. Adamın dikkati dağılıyor.
Şunu beni izle bak. Bu hareketi yapacağım bak. Sen hep o iyi diyordun ya. Al. Al sana ifşa.
Oy.
Oha lan piksel orbit var.
Pixar Enter.
3 kişi eğlendi.
Nece konuşuyorsun abicim sen be? Göz doktoruna git sen.
3 kişi eğlendi. Abi bir kere ben ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Hiç kimse yokken normal ben tek kendim oynuyordum.
Oh yes!
Böyle kulüp oluşturup sonsuz blok
Yes! Yes!
He
işte
Çok
olmaz ya.
takım sonsuz blokta oynuyordum.
zor bir yerde hayatta kaldım.
Orada ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Adam öndeydi, ben o hareketi yapmaya çalıştım. İki kere zıpladım, ne oldu biliyor musun? Altında insan yokken üste sıktım. Yemin ederim. Ve bloğun içinden geçtim. Ama geri öldüm, bot kazandı.
Hı? Oğlum boş bardak olduğunu unutmuş. Ben dolduracağım.
Ayı ya ne arıyor işte gazoz suyu.
Kok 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 kok.
Gazoz değil ki bu. Ve 7 günü de götüreceğim.
Nereye?
Evime.
Ya malım gibi ya. Mal gibi bomboş yerde yandım.
Ve
Neyse arkadaşlar şimdi Alihan Bağ Pro, yani kendisi ezik ama neyse.
aynen. Biz kötü.
Bu arada gerçekten oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum şeyde? Kaplumbağada.
Yes!
Kaplumbağa dedende ne yapıyorsun sen? Kaplumbağa dedenin keraganda ne yapıyorsun? He? Tam yapacak kes.
Al sen tıkla.
Lan sizin ev kaç TL lan?
Destansı bir şey çıkarttık.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, bugün sizle takımlı blok tacos oynuyoruz.
Ezik de takımı blokta oynuyor.
Ya anlatma lan.
Aynen.
Ya alma.
Oğlum sizin balkon ne güzel geniş lan, bizdeki çok küçük.
Bugün de keyif yapıyoruz ha.
Şunları yiyor mu Eymen?
Neydi?
Kırıntılar.
Yok.
Tamam o zaman ben yerim.
Ya.
Arkadaşlar şimdi beni iyi izleyin.
Tut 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 tut.
Abi gelip bir baksana o hareketi yapacağım. Oh! Bloğun kenarından geçtim.
Oğlum ki inşallah var ya 5 milyon abone.
Baba Pro!
Lan baba geliyor.
Yandığı zaman bu arada Alihan videoyu bitiriyoruz.
Ne?
Videoyu bitiriyoruz Alihan yandığı zaman.
9 dakika kaç dakika oldu? Kaç dakikadır oynuyor?
40 43.
30 dakika.
Hayır şimdi bak. Ha.
15 dakikamız var. Sonra gidiyorum.
Baba biraz oynayın oynayın dedi. Biraz durur muyum bilmiyorum. Sonra babamı arayayım birazcık da arayayım da.
Bir saat daha dur.
Bir saatte 7 8'e kadar dururum. İnşallah tabii izin verirse.
İnşallah.
Oo, Özel'in görünmez olması var.
Hayır.
Hırsız görünmez olmayı almış. İsterse bir yapar.
Aa! Hayır artık çık ya bence. Yandığı zaman çıkıyoruz, tamam mı? Yoksa video kaydı bitiyor. Lan ne yapıyorsun?